Görmemiştim Birden webcamin'i açtı Bana bir hareket yaptı Çok. Ah, seksi Kendini oynatıyor Cicileri Amanın konuşuyor Fizikomatik vücudu tam 90-60-90 Amanın son sıcacık o belini sarsam www.bombabomba.com www.bombabomba www Bir güzel bir Bir bak daha neleri var. Tutsan atış tutsan vücudum var. Boya boya bitmez tadımlar. Oh. Kendimi arkadaş arıyorum. Aradın bana uyacak dediğimi yapacağım. Unut beni ayakta. sandım Tam bir aptaldım Seviyorsun sandım Sana nasıl yandım Yalanlarla dolmuş taşmış Seninle hayatım Yandım şimdi yarım kaldım Sen geri dönme İhanetin daha keskin O güzel gözünden Nefret dolu bakışlarla Kıskandım ne gibi çoğu zamanlar ölmeni istedim Nasıl böyle olursam Az bir şeytana dönüştüm Öylece sevdiğim adımı Geriştirdim Yeter! Yeter sus! Buldum artık nefes alamıyorum Yeter bir de sen üstüme gelme Siz benimle yaşadığımı anlamıyorsunuz Yıkıldım kaldım ben Devam etmek için de belirttim Aslında çok doldum, karşını bu gece zor durdum Yani doldurdum, kaderimi tüm gece sarhoştum Olacakları bilseydim, dün gece yanındaydım cansın. Akıl bıraktı ne de bir düşünce suç kimde? O göster o kaşlar bol gibi dudaklı. Yetersin erizi, kalbim duracak şimdi. Doktor yazma reçete. Benim bir de hayallerim bindik bir gemiye kaptansa ben yine Dalmışım o eski günlere söylenen sözlere içim acıdı yine Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin? Yazlarım körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittim beni Çocuk gibi oluyorsun, oluyor. Ne olmuş yani? Ben de çocuk gibisin ama bir bakalım ne çocuk. <laughs>